Merhaba sevgili kovalar. Eşinizin sizden beklediği ilgi nedeniyle günlük planlarınızı onun arzularına göre şekillendirebilirsiniz. Son günlerde takındığınız bireysel ve özgür tavırlarınız bazı kırgınlıklara yol açabilir. Bugün romantik jestler yapmayı deneyin. Gün 10 Aralık 2014 Çarşamba. Merkür günündeyiz. Yengeç burcunda ilerleyen ay 0216'da Akrep burcundaki Satürn'e üçgen açı yapacak ve ardından boşluğa girecek. Ay sabah 5 5-15'te Aslan burcuna geçecek. Aslan burcunda ilerleyecek olan ay güne canlı, dışa dönük, güvenli ve yaratıcı enerjiler verebilir. Sosyal kavramlar, organizasyonlar, eğlence, sanat ve çocuklarla ilgili konular ön planda olabilir. Öğle saatlerinde Ay, Kova burcundaki Mars'la karşı açı yapacak. Acele ve sabırsız hareketler kaza ve sakarlıklara neden olabilir. İlişkilerimize ani tepkiler verebilir, çabuk sinirlenebiliriz. Daha sakin ve temkinli olmaya çalışmalıyız. Venüs bugün Oğlak Burcu'na geçecek. Sevgi, aşk ve ilişkilerde duygular geri planda kalırken daha güvenli ve mantıklı hareket edebiliriz. İş, kariyer, statü ve para konularında beklentilerimiz artabilir. Venüs 3 Ocağı kadar Oğlak Burcu'nda kalacak.